BobCAM'de iki eksen ve üç eksen komutlarına girmek için Milling Stock'tan makine setup'a sağ tuş yaparak stok dediğimde stoğumu gösterir. Stoğumu gizlemek için Milling Stock'a sağ tuş yapıp blank diyerek stoğumu gizleyebilirim. Yeniden açtım. İşlemlerim makine setup'ta beni karşılamakta. Makine setup'a sağ tuş yaparak delik delme, iki eksen işlemleri, üç eksen işlemlerim, dördüncü eksende rotary table işlemleri ve mill multi-axis dediği beş eksen simultane komutlarım karşıma çıkmakta. İki eksende yüzey tarama işlemini görelim bu videomuzda. Bunun için yüzey tarayacağım alanı seçmem gerekiyor. Eğer bu kare bir malzeme olsaydı istediğimi yapabilirdim. Eğer ama ben stone şu köşelerine de çıkacaksam eğer bunun için bir çizgi atmam gerekiyor. Bunun için de yapmam gereken yüzeyi tıklayıp çizim komutuna girdim. Parçama dik bakabilirim. Daha sonra dikdörtgen komutuna girip iki noktadan oluşan bir dikdörtgen oluşturdum ve işlemime onay verdim. Görüldüğü gibi burada tarama yapacağım çerçeveyi oluşturmuş oldum. Daha sonra makine setup sağ tuş iki eksenleyip burada görüldüğü gibi yüzey komutları, profil komutları, cep boşaltma komutları karşıma çıkmakta. Daha sonra yüzey komutuna girip ileri dediğimde geometri istemekte. Geometriyi ben çizginin üstüne gelip seçebilirim. Veya buradan çizim komutuna girdiğim zaman çizimi seçip dilersem bu şekilde tek tek de seçimlerimi gerçekleştirebilirim. İşlemi seçtim. İleri dediğimde işte takımın hızlı gelip yaklaşma mesafesini, güvenlik mesafemi ayarladım. İşi bir milimetre yüksekten başlattım. Takım çapımı şurada geçtiğim bir nokta var ve burası G elli dört, G elli beş, bir numara her zaman G elli dördü belirler. Burada da divizör kullanacaksam eğer divizörün dönme açısını belirleyebilirim. İleri dedim, takım çapımı yirmi beşlik bir tarama takımı kullanacağımı, kesme boyunu yani burada görülen iki numarayı, uç radyüsümü, çakı ağız sayısını, toplam tutucuyla beraber olan simülasyonda bana yardımcı olacaktır. Overall length'te toplam boyunu, magazindeki numarasını, iş mili devrimi, İlerlememi, dalma ilerlemesini, işte işlemi şeklimi buradan görebilirim. Zikzak olsun veya tek taraflı kessin. Zikzak dedim. Daha sonra çıkışlarda parçanın dışına çıksın veya içine çıksın diyebilirim. İş parçamın dışarına çıksın dedim. yirmi milimetre. X yönünde tarasın, Y yönünde tarasın veya açılı olarak tarasın. Buradan belirtebilirim. X yönünde tarayacağını ve başlama noktamı hangi noktadan başlayacağımı, takımın yana kaçmalarını yüzde olarak yüzde ellisini kaçsın dedim. İlk offsetleme burada takımın biraz daha ilk girişini dışarıdan girebilirim. Derinlik olarak e, yüzeyde bırakacağı paso miktarını ayarlayabilirim buradan. E, toplam derinliği pick bottom deyip iş parçama geçtiğimde bu şekilde bir milimetre olduğunu göreceğim. Çünkü bir milimetre yukarıdan başlattığım için burada da bir milimetre olduğunu. Bunu single step'te tek seferde veya multi step'te adım adım buradan girebilirim. Tek seferde olsun dedim. İleri dediğimde giriş çıkışlar, parçaya ilk girişleri çıkışları ayarlayabilirim. Takım çapıma göre. Daha sonra köşe dönmelerimi yuvarlatma yapsın veya direkt dönsün. Bir yumuşatma yapsın dedim. Next'ler bitti. Hesaplat dediğimde takım yolumu görüldüğü gibi buraya atmakta. Ee, BobCAM'le mill simülasyon diyerek simülasyona geçebilirim. Burada single block gibi görüldüğü gibi veya çalıştır dediğimde bu şekilde işlemimi gerçekleştirmekte.